Aklındaki kişi şu anda ne hissediyor? Anlık enerjisi nedir? Ne durumdadır? Son olan durumlardan kaynaklı ayrılığınızdan bu yana, iletişimsizliğinizden bu yana. Gelin şöyle güzelce bir açılım yapalım. Beğenen, takip eden ve yorum yapan herkese niyet ediyorum ve enerjimi sadece sana odaklıyorum. E gelen kartlara baktığımda zaten bir bitiş, bir böyle bir yol ayrımı, hemen artık sorunları çözmek yerine kabullenmiş ve savaşmayan bir kişi var diyor senin karşında. Oysa ki sen savaşmaya gayet hazır ve çaba vermeye gayet niyetliyken diye ifade ediyor. Karşı tarafın anlık duygu durumları çok değişiyor ve şu anda mutlu değil diye ifade ediyor. Çünkü fikrinde de çok değişimler var. Öncesinde yoğun gelmiş, şu, şu anki sürecine baktığımda böyle bir durgun gelmiş diye ifade ediyor. Bazı noktalarda aranızda güvenle ilgili iniş çıkışlar olmuş. Bunları düzeltme niyeti olabilir ama biraz uzun süreçte, iki iki buçuk haftalık süreçte diyor.